Herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımıza siyaset bilimci Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Erkam Bey merhabalar.
Şimdi Özgür Özel'le Erdoğan arasında bir süreden beri devam eden 31 Mart yerel seçimlerinden sonra bir devam ede gelen o yumuşama, Erdoğan ifadesiyle yumuşama süreci bitti gözüküyor. Her iki taraftan da sert açıklamalar geldi ve bugün itibariyle de Erdoğan Bahçeli'yi kabul etti sarayında. Adeta yeniden bir nikah tazelediler. Şimdi bu yumuşama süreci neden bitti ve Erdoğan tekrar nikah tazeleme sürecine neden girdi? Bir siyaset bilim profesörü olarak siz bu olayı nasıl okuyorsunuz?
Aslında bu sorulara girmeden şunu da soralım mı? Neden başladı? Yani neden bittiği çok önemli ama bir de niye başladı?
Tabii.
Bana göre onu cevaplayacak olursak Erdoğan oyunu kendi sahasına çekmek istedi.
Onunla ilişkili konu.
Erdoğan siyasetin paradigmalarını belirleyen bir aktör. Yani Erdoğan'a birçok açıdan eleştiri getirebiliriz. Tabii ki diktatör özentisidir. Erdoğan ne bileyim 15 Temmuz veya 17-25 Aralık'ta yaptıkları aşikar. Fakat nedir? Erdoğan bir siyaset üstadı. CHP'nin yakaladığı ivmeyi gördü. Bunun çok, çok tehlikeli bir ivme olduğunu da anladı ve oyunu yumuşatmak, oyundaki o CHP'nin ataklığını bir şekilde azaltmak için bir taktik uyguladı bence. En önemli sebep bu. Niye bitti derseniz bu daha komplike bir şey. Yani niye bittiğinin birçok açıklaması var ama niye başladığı böyle bir şey.
Yani peki hesap buydu. Bir koltuk değneğine ihtiyacı vardı. Erdoğan ilk defa ikinci parti AKP noktasına geldi. CHP birinci partiydi. Peki şimdi bu süreç bitti. Şimdi sert açıklamalar var oldu bugün.
Evet.
Mesela Erdoğan'ın grup toplantısında Erdoğan aynen şunları ifade etti. Adeta bu sürece noktayı koydu. Normalleşme çabamız aslında muhalefetin normalleştirme çabasıdır dedi. Aslında çabasıydı demek belki daha doğru şu aşamadan sonra. İktidarı ve ana muhalefet partisi arasında siyasi ittifak olmaz. Biz de zaten böyle bir çaba içerisinde de değiliz dedi. Yol arkadaşımız MHP ile omuz omuza yürüyoruz dedi. Cumhur İttifakı sapasağlam ayaktadır. Birdir, bütündür ve sarsılmadan ayakta kalacaktır dedi. Ve Bahçeli o haliyle dün şeker, tansiyon bilmiyorum bir takım problemlerinden dolayı grup konuşmasını çok zor yapmıştı. Zor ayrılmıştı salondan ama bugün yine zor da olsa saraya gitti. Şimdi Erdoğan'ın bu planı tutmadı mı? Özel mi bu işten vazgeçti? Ne oldu da tekrar eski süreç başladı ve bu yeniden eski sürecin başlaması Türkiye için, Türkiye'nin hayrına bir şey mi?
Her şey aslında Erdoğan'ın planına uygun bir şekilde ilerliyor. Yani olağanüstü bir durum görmüyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Yani dediğim gibi CHP'nin kazanmış olduğu ivmeyi, birinci parti olması ve onun akabinde gerçekten Türkiye siyasetinde en güçlü parti haline gelmesinin yarattığı bir heyelan vardı. Yani Cumhur İttifakı açısından çok olumsuz bir durum söz konusuydu. Ve bu ilk 1-2 ay çok kritiktir biliyorsunuz. Yani ciddi şekilde büyük bir seçim yenilgisi aldıktan sonra iktidarlar kolay kolay ayakta duramazlar. O badireyi atlatması lazım. O fırtınalı dönemi atlatması lazımdı. O fırtınalı dönemi CHP'yi sakinleştirerek, CHP'nin o ivmesini düşürerek Erdoğan aslında kendi lehine dönüştürmedi mi? Yani ben biraz öyle algılıyorum bunu.
Kendi lehine dönüştürdü ama aradığı şeyi bulamadı anladığım kadarıyla. Şimdi sanki bu süreçte Özgür Özel ilk bir dakika mesajı verdi gibi geliyor bana. Şimdi mesela Özgür Özel şöyle bir açıklaması olmuştu. Sayın Bahçeli şöyle bir kolaycılık yapmasın, memleketi bu hale getirip suç ortağını bize doğru itmesin. Bu sorunları ya çözsünler ya da bıraksınlar biz çözeriz gibi sert, o süreci uygun olmayan Erdoğan açısından sert söylemlerine devam etti bir süre sonra. Sanki zannediyorum CHP'ye gelen tepkiler üzerine olabilir gibi. Öyle mi? Yani arkasından da bu centilmenliğe ve sürece uygun değildir açıklamaları gelmişti AKP'den. Ve en sonunda artık köprüler atıldı. Yani burada Özgür Özel mi olayı fark etti, gördü, kenara çekildi? Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Toplumdan gelen tepkiler, entelektüellerden gelen tepkiler, CHP'nin işte düşünen okur yazar kesimlerinden gelen tepkiler önemli bir rol oynadı tabii ki. Çünkü Özgür Özel stratejik bir hata yaptı. Yani durup dururken siz yani galip bir pozisyondayken, oyunu önde götürürken neden oyunu kendi sahanızda kabul edesiniz ki? Yani neden karşı tarafa bu avantajı sağlayasınız? Yani bunun mantıki bir açıklaması yok. Olması gereken zaten Büyükşehir Belediye seçimleri açıklandıktan sonra belli ki çok büyük bir zafer elde etmişsin. Erken seçim talebiyle iktidarı köşeye sıkıştırırsın. Yani ana muhalefetin görevi iktidar partisiyle veya partileriyle uzlaşıp kıyısından köşesinden doğrudan veya endirekt bir şekilde koalisyona monte olmak değildir yani. Bunu yapmak hiçbir zaman siyasetin hesabına kitabına uygun düşmez. Bu hatayı yaptı Özgür Özel aslında. Ve işin kötü tarafı kendi kazancı olmayan bir siyasi kazancı Har vurup harman savurdu. Hani bir şekilde böyle miras yedi.
Ama bu yanlıştan da döndü anladığım kadarıyla.
Ama yani döndü de ne kadar bunu telafi etti? Yani dönmeseydi.
Gerçi Ekose ceket giydi ama yani o da espriyle karışık Ekose ceketi de giydi ama yine o eski o rüzgar aldığı 31 Mart öncesi rüzgar aldığı söylemlerine yeniden döndü.
Evet, evet.
Peki bu noktadan sonra Erdoğan bir de baktık nikah tazeledi.
Evet.
Bahçeli ile tekrar buluştu. Gerçi her bir ay, son 3 ayda 3 kere buluştular sarayda Erdoğan'la Bahçeli ittifak ortakları. Şimdi bu aşamada bu nikah tazelemeyi, yani Erdoğan bu CHP'yi yanına çekme sürecini başaramadı. Tekrar eski ortamla mı götüreyim diyor. Bu bir mecburiyet mi? Sinan Ateş davası ayın birinde başlıyor. Ne olacak? Yani Devlet Bahçeli'nin elindeki kozlar mı bu işe Erdoğan'ı geriye döndürdü? Siz ne diyorsunuz?
Tabii önemli sorulardan bir tanesi bu. Yani bu koalisyonu, bu Cumhur İttifakı'nı bir arada tutan tutkal nedir? Yani ne bunları bir arada tutuyor? Birbirlerini çok mu seviyorlar? Tabii ki değil. Bu bir menfaat ilişkisi. Siyasette dostluklar, arkadaşlıklar falan ikinci plandadır. En önemli olay birbirleriyle örtüştükleri siyasi alanlar var. Bunların başında Cumhur İttifakı'ndaki büyük ortak olan AKP'nin ve onun da başında olan Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkları geliyor. Yani işte 17-25 Aralık'ta ortaya çıkan açıklar, 15 Temmuz'da 15 Temmuz'un akabinde MHP'nin elindeki doneler. Yani Erdoğan'ın sadece meclis aritmetiği açısından Bahçeli'ye ve MHP'ye ihtiyacı yok. Ki zaten başkanlık seçiminde bu ikinci planda biliyorsunuz. Yani başkanlık rejiminde önemli olan siyasi karar alıcı başkan, cumhurbaşkanı ve onun oluşturduğu kabinede ne meclise fazla hesap verme zorunluluğu var. Zaten Türk tipi başkanlık modelinde de böyle bir şey yok. Yani meclis içi dengeler açısından MHP'ye çok ihtiyaç duyuyor dersek bu belki de çok doğru bir yansıtma olmaz. İkinci planda kalan bir şey. Asıl esas muhtaç olma durumu MHP'nin AKP ve Erdoğan rejiminin yaptığı birçok şeyi biliyor olması. Ve belki de suç ortağı ama bunlar hep küçük küçük ortak olarak. Yani 15 Temmuz'da mesela esasında ne oldu? Bu bence Türkiye siyasetinin en önemli sorusu, en önemli bilinmesi ve MHP ile AKP arasındaki dengeler burada.
Hı hı.
İkinci bir nokta var. Daha doğrusu üçüncü bir nokta. Eğer birinciyi meclis aritmetiği olarak sayarsak, ikinciyi birbirlerinin açıklarını bilme durumu olarak sayarsak, üçüncüsü de ortak gelecek ancak bir arada çalışarak sahip olabilecekleri bir şey. Bu da nedir? Şu an Türkiye'yi yönetiyorlar. Ve MHP kendi oy oranından, yani normal şartlarda genel seçimlerde aldığı oy oranının çok üzerinde bir etkiye sahip.
Hı hı.
Hı.
Yani bürokraside kümelenmesi, işte kendi yandaşlarıyla devlet arasındaki köprüleri kurabilmesi, iktidar olup sorumlu olmadan iktidarın meyvelerini yiyebilmesi. Yani şu anda mesela bir Türkiye'de değişiklik olsa, bu şu anki iktidar bitse başka bir iktidar başlasa rejim içi.
Evet. Şimdi o hı. Yani hocam, yani Bahçeli AKP'yi aslında her an bir suç örgütü ilan edebilir. Erdoğan da MHP'yi her an suç örgütü ilan edebilir. Ellerinde dosyalar, belgeler biriktirmiş ve tasnif etmiş durumdalar bunu. Her iki tarafta kurt. Bu işlerin, siyasetin kurdu.
Evet.
Tezgah ve tuzak kurmanın kurdu. Peki şimdi bu, yani Erdoğan'ın başlatmış olduğu o yumuşama sürecinin bitmesinde en büyük etken sizce Bahçeli mi?
Tabii ki Bahçeli CHP ile AKP'nin yakınlaşmasından rahatsızlık duydu. Çünkü birçok farklı ülkede olduğu gibi merkez sol ve merkez sağdaki en büyük partiler işbirliği yaptığı zaman sağın ve solun daha ötesindeki, yani merkezin daha dışındaki uç sağ ve uç sol çok büyük zarara uğruyor ilk etapta. Çok büyük zarara uğruyor. Nasıl iktidardan oluyorlar? Yani normal şartlarda koalisyonlar biliyorsunuz bir büyük ortak ve bir veya birden fazla küçük ortak arasında kuruluyor. Fakat eğer iki merkez parti, yani merkezden en çok oyu alan iki parti bir araya gelip bir koalisyon yapılanmasına girerse daha küçük partiler ne yapıyor bu sefer? Ana muhalefet gibi bir pozisyona düşüyorlar ki bu çok uzun vadeli bir yani siyasi açıdan MHP gibi bir partide bunun ne kadar uzun vadede devam ettirilebileceği büyük bir tartışma konusu olur. Yani özetini söyleyeyim bizi izleyenlere. İktidarı kaybetmek istemiyor tabii ki. Yani bu iktidarı kaybetmeyi niye istesinler? Yani şu anda ballı börekli ciddi bir iktidar ilişkisi içerisindeler.
Yani ya işin tekrar başa dönülmesinde, başa sarılmasında Bahçeli faktörü olduğunu söylüyorsunuz siz. Doğru mu anladım? Yani bu sürecin, yumuşama sürecinin bitmesinde önemli bir etkisi olduğu düşüncesindesiniz.
Bahçeli'nin mutlaka mutlaka etkisi var.
Peki heh.
Bir ekleme yapayım mı? Bir ekleme yapayım. Şimdi Sinan Ateş noktasına getirecek olursak, böyle bir bağlantı kuracak olursak, 1 Temmuz'daki dava MHP açısından çok önemli. Ve eğer iktidar, yani teorik olarak düşünelim şimdi, yani şu anki koalisyon bozuldu diyelim ki, o zaman MHP'nin liderlik kadrosuna kadar uzanabilecek ilişkilerin bu mahkemede ortaya konması ve bunun işte MHP'ye zarar verebilmesi açısından siyasi kanal eliyle yapılması çok olası. Dolayısıyla Bahçeli şu anda rejim yapısı içerisinde yürütme organının, yani iktidarın mahkemeler üzerinde, yani yargı üzerindeki etkisini çok iyi bildiği için o gücü kullanarak o yargıdan gelebilecek olası bir suçlamayı bertaraf etmek istiyor.
Hı hı.
Yani en önemli birincil çıkarı şu anda Bahçeli'nin bu 1 Temmuz yargı sürecini kazasız belasız atlatmak. Bunu yapabilmesi için de iktidarı devam ettirmesi lazım.
Erdoğan'a kapalı kapılar ardında ne dediler bilmiyoruz. Ama çok muhtemelen o hani bir elinde dosya olan yüzüklü bir fotoğrafı vardı, hatırlayacaksınız. O 2-3 hafta önce servis edildi.
Hı hı.
O esnadan bugüne kadarki olan zaman sürecinde ciddi pazarlıklar döndüğü kanaatindeyim ben. Yani Bahçeli boş durmamıştır. Mutlaka kurmaylarıyla ve bu işten anlayan yakın çevresiyle Erdoğan'a gerekli sinyalleri, gerekli mesajları mutlaka vermiştir. Yani eğer bu koalisyon bozulursa ve siz eğer bizi suçlama noktasına gelirseniz buradan siz zararlı çıkarsınız.
Hı hı.
Çünkü siz daha büyük illegal işlere karıştınız. Yani bu mesajı vermiştir mutlaka diye düşünüyorum.
Hı hı. Şimdi her iki taraf da birbirine sopalarını gösteriyor ve bu pazarlık sonucu da mahkeme kararı mahkeme heyeti başkanı da ona göre karar verecek. Garibim o da bekliyordur ya bir karar verin de ben ona göre mahkemede ne yapacağımı <laughs> bileyim tarzı. Çünkü mahkemede sonuçlanmıyor bu konular. Saraydaki pazarlıklar üzerine mahkemeler sonuçlanıyor. Peki şuraya gelelim. Şimdi Erdoğan ve partisi 31 Mart'ta ikinci parti olmanın getirdiği bir sıkıntıyla zaten CHP'ye yanaşmıştı.
Evet.
Bu planı tutmadı. Olmadı yani.
Evet.
Olmadı. Bu yumuşama şey olmadı. Peki Erdoğan bundan sonra ne yapacak? Çünkü mevcut hal onu mutlu etmiyor. Ve gitgide eriyen oyları var ve Erdoğan'ın yeni baştan aday olmasını istiyor.
Ama
Aday olmak istiyor.
evet.
Anayasayı değiştirmek istiyor. Ona imkanı yok, oyları yok vesaire.
Evet.
Yani bundan sonra şapkasından nasıl bir tavşan çıkarabilir?
Ama burada şimdi bir konuda anlaşamadık. Yani o da şu. Hani siz diyorsunuz ki doğal olarak yerel seçimlerden sonra Erdoğan bir şey denedi, başaramadı diyorsunuz. Yani böyle bir önerme var. Ben de diyorum ki aslında başardı.
Yumuşamaya girişti, başardı.
Yani yumuşamadan kastı CHP'deki istimi azaltmak. Yani CHP almış istimi, hani bir lokomotif gibi düşünün. İstimi sonuna kadar zorlamış, belli bir hıza çıkmış ve gidiyor iktidara doğru yani. Ve Erdoğan'ın amacı bu istimi azaltmaktı. Bunu yaptı. Yani kendi ama bu önemli olan budur zaten.
Bir aylık yaptı.
Şimdi siz bir yarışa, şimdi şöyle düşünün. Bir 100 metre yarışına çıktığınızı düşünün. Atletlerin o çıkış anından yarışın sonuna kadarki bütün hamleleri değerlidir yani. Eğer bir anda bir konsantrasyonunu bozarsanız, bir anda bir yavaşlatırsanız öbür atlet kazanır yarışı. Anlatabiliyor muyum? Onu yaptı. Şimdi çok iyi start almış bir CHP vardı. Çok iyi bir noktaya kadar yarışı götürdü. O noktada yolun ortasında atletler arasında bir muhabbete başlattı. <laughs> Yani hadi gel bir el sıkışalım, tokalaşalım. O ne yaptı?
Ya millet de şaşırdı. Ne oluyoruz dedi yani.
Hızlı giden tabii ki yani ve bakın biz bu programlarda da defaten eleştirdik, yazılarda da aynı şekilde siz de.
Yani buna ne gerek vardı? CHP açısından, Erdoğan açısından ne gerek olduğu çok aşikar. Yani CHP'yi ne yapmak istiyor? Seçmenini ve CHP'nin beklentilerini düşürmek istedi. Yani ne istedi? Ya biz birlikte anlaşıyoruz. Bak gel seni biz bu rejime bir şekilde ortak edelim veya daha fazla ortak edelim. Zaten ortak ya. Ama yönetimine de ortak edelim. Hatta Özgür Özel'in bir takım çıkışları oldu, hatırlayacaksınız. Yani gerekirse biz bakan yardımcılığı alırız. Dışişleri bize briefing versin bilmem ne. Yani bunlar ne?
Öyle entegre olma çabası ve hali.
Şimdi CHP'ye oy verenlerin beklentileri iktidara gelmekken bir anda kendilerine Erdoğan'la el sıkışan, Erdoğan'la anlaşmaya gayret eden bir CHP'de buldular kendilerini yani.
Peki o zaman şu dakikadan sonra Özgür Özel ve CHP 31 Mart ve öncesi söylemlerine döndüğünde, ki şu anda son söylemleri öyle gözüküyor.
Evet, evet.
Döndüğünde o rüzgarı tekrar alamaz mı?
Şimdi bir güzel bir deyimimiz vardır. Zararın neresinden dönülse kârdır. Tabii ki yani şu anda doğru yola dönmüş olması önemli bir şey. Fakat dediğim gibi istimi kaybetti. Momentumu kaybettiler. Yani bu momentumu tekrar yakalayabilmeleri için o aynı momentumu tekrar o coşkuyu, coşku selini yakalayabilmeleri çok zor. Yani düşünün şimdi siz bir galibiyet elde etmişsiniz. Çok bariz bir galibiyet. Ya bütün oyununuzu, bütün bundan sonraki stratejinizi bu galibiyet psikolojisi üzerine kurmanız lazım. Siz o galibiyet psikolojisini bırakıyorsunuz kendi isteğinizle. Ve bakın bu Erdoğan'ın yapmış olduğu siyasi hamlenin başarısı. Yani ben burada hani Erdoğan'ı övmek istemiyorum ama burada hakkını teslim etmemiz lazım. Çok usta bir stratejik hamle yaparak CHP'nin o momentumunu yok etmeyi başardı.
Hı hı.
Ne kadar toparlayabilecek CHP şu noktadan sonra? Özgür Özel'in en büyük derdi sanki CHP'yi iktidara getirmek değil de CHP'de kendi yerini sağlamlaştırmak. Tabii ki çıkıp işte ya ben aday olmayacağım, işte İmamoğlu aday olsun, Yavaş aday olsun bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Ama yani kim öle kim kala, yani bu o kadar uzun soluklu bir oyun ki Erdoğan için de. Şimdi siz dediniz yani Erdoğan ya çok ciddi sıkıntıya girecek bilmem ne. Halbuki böyle bir durum yok. Yani Erdoğan'ın bir sonraki ciddi seçimi 4 sene sonra. Adam çok rahat yani şu an hani başkanlık seçimlerini kazanmış ve sanki belediye seçimlerini kaybetmemiş.
Hı hı.
Yani o olayı sildi. Çünkü o usta taktik hareketle dediğim gibi o momentumu eritti. Şu anda ne diye düşünüyor? Ben ya kardeşim diyor ne olursa olsun erken seçime gitmek zorunda kalmayayım. Buna kalmamak için MHP ile ortaklığı devam ettirecek. Her şey olduğu gibi devam edecek. Şimdi diyelim ki piyasada işte veya seçmen nezdinde araştırma yapan şirketler veya işte firmalar, bunlar veya üniversiteler veya işte bağımsız araştırmacılar. Bunlar diyelim ki iktidarın oylarında çok ciddi bir düşüş gördüler. Erdoğan açısından bunun hiçbir anlamı yok ki.
Yani olduğu gibi devam eder kendisi, silme. Seçimlere bir sene kala falan, yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerine, ki o da yani artık doğal ömrü ve sağlık koşulları neyi gerektirir? Bir sonraki seçimlerde tekrar aday olur mu olmaz mı? Bunlar falan hepsi oyunun dışında şu anda. Ama velev ki aday olmaya karar verdi. Bir sene kala ciddi bir çalışma yaparak, gerekirse bir dış kriz çıkararak, gerekirse içeride işte ne bileyim Kürtlere yönelik veya başka türlü işte gene tırnak içinde FETÖ vesaire operasyonları yoğunlaştırarak veya belki gene istihbari kanallar aracılığıyla sınırın öbür tarafına biz 3-5 adam göndeririz, bu tarafa işte 2-3 roket attırırız gibi. Yani o 15 Temmuz öncesi 2016 ile 2013 ile 2016 arası dönemde yaşananları hepimiz biliyoruz. O 2-3 sene içerisinde nasıl Türkiye'yi istedikleri kıvama getirdiler. Yani o rejimi konsolide edebilmek, oturtabilmek için falan. Bunları yapacak çok vakti var Erdoğan'ın.
Daha evet.
Dolayısıyla şurada tekrar toparlayıp söyleyelim. Özgür Özel hata yaptı bakın. Ya ben bunu söyleyeyim net. Ve bu yaptığı hatanın bedelini önümüzdeki 2-3 sene içerisinde daha net ölçeceğiz.
Hı hı.
Ama bence o momentumu kaybetmeseydi bugün Türkiye farklı bir Türkiye olabilirdi.
Peki o zaman son şunu sorayım. Yani bir atasözü dediniz ya hani zarardan ne zaman dönülse kârdır sözü mü söylemek yoksa Bağda Harabül Basra'yı mı bu aşamada daha doğru bir atasözü?
Evet. Evet. Yok, Bağdat Arabül Basra değil de bence hala bir şeyleri toparlama şansı var. Tabii ki yani o matematiksel olarak o oy oranı kaybolmuş değil.
Şansı var.
O psikolojik bir faktör ve siyasette seçmendeki psikoloji çok önemli. O psikolojiyi tekrar yaratabilmesi bundan sonraki atacağı adımlara bağlı. Yani CHP'nin bir örnek vereyim size. Şimdi adam diyor ki mesela ben diyor gölge kabine kuracağım. Ya gölge kabinenin ne olduğunu bilmiyor. Gölge kabine birçok başka ülkede de kurulan bir şey. Yani ana muhalefet gölge kabine kurar. Gölge kabine diyelim ki bir ekonomiden sorumlu gölge kabine bakanı atarsınız. O gölge kabine bakanınız adam adama markaj yapar.
Adam adama markaj yapar.
Gidip ekonomiden sorumlu gerçek bakanla oturayım, toplantı yapayım, anlaşalım, konuşalım, birbirimizle sarmaş dolaş olalım. Böyle bir olay yoktur. Yani onu anlamamış adam. Ama tabii bunları eczacılık fakültesinde öğretmedikleri için bilmemesi normal. Ama yakın çevresinde siyaset uzmanlarıyla çalışması gerekiyor. Ben şunu öneriyorum kendisine, yani gerçekten samimiyetle danışman kadrosunu gözden geçirsin. Yani bu çünkü kendisinin bunları bilmesi mümkün değil. Yani ben mesela mühendis değilim. Bir köprünün statiğini size açıklayamam yani. Eğer Ulaştırma Bakanı olacaksam veya İmar İskan Bakanı olacaksam Benim mühendislikten anlayan, yani mühendis olan, çok iyi mühendis olan danışman kadroları çalıştırmam lazım. Siyaset de uzmanlık alanı gerektiriyor. Yani siyasette de eğer bir noktaya gelmek istiyorsa eczacılık fakültesi mezunu olan birisinin siyaseti de bilmiyor zaten yani. 2-3 defa yerel seçime kazanıp yani girip kazanamamış falan, böyle bir siyasi geçmişinde çok spektaküler büyük başarılar falan yok Özgür Özel'in. Zaten şu an geldiği konum Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibinin sağlamış olduğu ivmeyle CHP bu noktaya geldi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu gitti, Özgür Özel geldi. Akabinde de bu büyük zafer elde edildi. Böyle bir durum yok. Yani siyasette biliyorsunuz bu iş böyle gitmez. Yani bir anda bir şey değişir, ikinci dakikasında sonuç alamazsınız.
Hı hı.
Özgür Özel'in siyasette bunları dikkate alması lazım. Özellikle de CHP yönetiminin. Çünkü büyük bir sorumlulukları var. Ama ondan da daha önemlisi, daha genel çerçevede CHP'nin gerçek bir muhalefet olmaya soyunması gerekiyor artık. Bu nedir? Rejimin diskurunu terk etmesi lazım. Rejimin FETÖ diskurunu, rejimin 15 Temmuz diskurunu. Bakın ta en başında 15 Temmuz'la alakalı Kemal Kılıçdaroğlu ne demişti? 15 Temmuz bir kontrollü darbedir. Ne demek kontrollü darbe? CHP'nin bunu açıklaması lazım. Kim neyi kontrol etti arkadaş? Açık ol yani.
Ama Özgür Özel Erdoğan görüşmesinde ben Kılıçdaroğlu'na katılmıyorum lafını orada deyiverdi işte sarayda.
Kontrollü darbeden ama işte yani saray onu dedirtiyor işte. O zaman da sarayın galibiyetini de böyle göreceksiniz. Yani bu şey değil, siyaset satranç gibi bir şey. Şimdi satrançta da hamle üzerine hamle yapılır ama akıllı büyük usta satranççı 3 hamle 4 hamle sonrasına yönelik hamle yapar. İlk 1-2 hamlede izleyenler ne olduğunu ne bittiğini anlayamazlar. 4. 5. hamle geldiğinde anlayabilirler. Yani şu an Erdoğan'ın yaptığı da bu. Erdoğan'a bakın her şey yapalım ama Erdoğan'ı olduğundan daha az güçlüymüş gibi göstermeye çalışmayalım. Erdoğan çok güçlü ve siyasetten de çok iyi anlayan bir adam. Türkiye siyasetinden iyi anlıyor ve onun karşısında Erdoğan'ı mat edebilecek en az onun kadar siyasetten anlayabilen birisi lazım. Ve Özgür Özel o kadar büyük bir pişkinlikle değil. Yani çok ciddi bir hata yaptı. Tekrar ediyorum bu yani kayıtlara geçsin diye.
Hı hı.
Ve bu hatayı telafi elbette ki edebilir. Yani zararın neresinden dönülse kârdır, o yüzden diyoruz. Ama bunu yapabilmesi için iyi bir ekiple çok sistemli bir çalışma lazım ve yani her hamlesini ölçüp biçmesi gerekiyor.
Evet.
Yani öyle işkembeden ben bugün aklıma esti, çok iyi bir günümdeyim, gideyim Erdoğan'la bir sarmaş dolaş olayım. Yani böyle bir şey yapmadan önce sen iyicene bir düşüneceksin bunun artılarını ve eksilerini.
Evet, saraydan atılan her oltaya gelmeyeceksin.
Aynen öyle.
Ucunda ne var bakacaksın. Peki. Efe Hocam, yayının sonuna geldik. Teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.